Günaydınlar. Bugün seslenişim ne mağazasını yeni alanlara, ne eski mağaza sahiplerine, ne de normal bireysel olarak ürün kullananlara. Şimdi hepimiz burada bu platformda eğer bu grup içerisinde yer aldıysak ve bu mesaj sizlere ulaştıysa ve her şeyden öte biz bir bireysek ve ticaret yapmak istiyorsak ve her halükarda e-ticaret de olsa nihayetinde ticaret yapıyorsak eğer, dikkat etmemiz gereken bazı dinamikler ve atmamız gereken bazı adımlar var. Benim ismim Erkan Altıntaş, My Sağlık firmasının genel müdürüyüm. MyGuard ürünleri diyelim, MyGuard'ın şurubu, pastili ve bunun gibi ama kategorinizde on beş yirmiye yakın ürün var ama aslında Natural Nutraceutical şirketi beş grupta bine yakın ürün üretir ama sizin platformunuzda yaklaşık olarak yirmiye yakın ürün vardır. Şimdi buradaki size aktaracağım şey ne ürün, ne My Sağlık, ne Naturin, ne vesaire hiçbir şey. Mağazasını yeni alanlar, mevcut mağaza sahipleri, hepinizedir çağrım. Rica ediyorum. Lütfen ama lütfen Dostoyevski'nin de örneğinde olduğu gibi e, Üstad der ki bir iple salıncak da kurabilirsin, dar ağacı da kurabilirsin. Yani salıncak kurup sallanmak mı istiyorsun, dar ağacı kurup asılmak mı istiyorsun? Mağazanız var, evet, kırk bine yakın ürünü olan bin beş yüze yakın mağaza sahibiyle, iki bine e, yakın tedarikçisiyle, sucuğundan sabununa, takı tokasından bağışıklık destekleyen ürününe varıncaya kadar sonsuz bir ürün grubunuz var. kırk bin çeşit üründen bahsediyoruz arkadaşlar. Yani siz bir dükkan açsanız ne satabilirsiniz? Peynircinin içerisine takı koyabilir misiniz? Koyamazsınız. Ee, ya da sucuk sattığınız bir yerde bağışıklık ürünü ya da vitamin ürünü satabilir misiniz? Satamazsınız. Mineral sattığınız bir yere alıp atkı şal satabilir misiniz? Satamazsınız. Ama bulunduğunuz platform ya da e-ticaret size öyle bir hak, öyle bir şans tanıyor ki her şeyi satabilirsiniz. kırk bin çeşit üründen bahsediyoruz. Her şeyi satabilirsiniz. Peki siz eğer sadece mağazanızı almış, domaininizi açmış bekliyorsanız emin olun hiçbir şey satamazsınız. kırk bin değil yüz kırk bin ürün de olsa, iki bin değil mağaza sahibi iki yüz bin de olsa bir şey satamazsınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Şimdi bizim Türk toplumunun genel kodları vardır. Zaten şeydir hep böyle. Bugün size hep yapamazsın diyenler başarılı olduğunuzda bir sürü kulp uydururlar. İşte altak yaptı, verküler yaptı vesaire vesaire. Ama neyse nihayetinde e, başarıya ulaştığınızda size gelip nasıl yaptın diye sorarlar. Yani bugün size yapamazsın diyenler yarın size nasıl yaptın diye sorarlar. Peki siz mağazanızı, domaininizi açtınız. Gerçekten ama gerçekten satışınızı arttırabilmek için ne yapıyorsunuz? Benim size nacizane olarak tavsiyem şudur.
Ee, illa bu My Sağlık ya da MyGuard ürünleri olsun diye değil. Kategoriye girin, kırk bin çeşit ürün var. İstediğinizi satın. İsterseniz terlik satın, isterseniz bal satın, yağ satın, ne istiyorsanız onu satın. Ama her şeyi bilmeyin, bir şey bilin. Fakat o bir şey hakkında da ne olur ama ne olur her şeyi bilin. Şimdi eşiniz, dostunuz, kiminin yüz arkadaşı vardır, kiminin bin, kiminin on bin. Ne olur ama ne olur YouTube kanalı açtıysanız, sosyal ağlarınızda paylaştıysanız insanlar beğenmiyor diye kızmayın, küsmeyin. Çünkü biz haset bir toplumuz. Üzülerek bunu söylüyorum. Hasetiz. Yani orada beğenmez, izler, istifade eder. Hatta sizin kanalınızda gördüğü, duyduğu ürünü sırf size inat ya da sizinle hmm, yanlış terim kullanmayayım, bir şeyler yarıştırmak için sizden almaz gider başka yerden alır ama orada da onun duasını, rızasını çaktırmadan almış olursunuz. Çünkü misal alemi diye bir şey var. Siz iyi de olsanız, kötü de olsanız, iyi şeyler de düşünseniz, kötü şeyler de düşünseniz bizim dışımızda bir evrende bir şeyler şekilleniyor. Buna çeşitli dinler ya da yaklaşımlar, kimisi evrene pozitif enerji gönder diyor, kimisi dua gönder diyor, kimisi işte dua belli, duyan belli diyor. Herkesin bir yaklaşım tarzı var. Ama bir gerçek var ki misal alem var. Yani siz çocuğunuza ah buyurun senden bir şey olmaz, sen yaramaz adamsın, sen ne akılsız adamsın, sen yapamazsın, sen başarılı olamazsın, sen her girdiğin işi batırıyorsun zaten. Eğer bu şekilde yaklaşıyorsanız kendinize, yakınlarınıza, etrafınıza, ailenize vesairenize zaten bir şey olmaz. Siz misal aleminde sizin iyiliğiniz ya da kötülüğünüz için harekete geçecek on binlerce dinamiği devreye alıyorsunuz. İyi düşünüyoruz. Güne bismillah deyip enerjimizle, yüksek enerjimizle başlıyoruz. Sonra harekete geçiyoruz. Tamam, sosyal medyalarda paylaşıyorum, kimse almıyor etmiyor. Sabır ya, sabır. Bakın ben size geçen video paylaşımında bahsetmiştim. Google diye bir arama motoru var. Ben bile bugün sabah belki yedi sekiz kere girmişimdir. Yandex'i, Google'u vesairesi. Google arama motoru olarak yolculuğa çıktığında on ikinci sırada olduğunu biliyor muydunuz? Bakın bugün hepimizin belki masa üstünde ilk daha girer girmez internette açılan ekranı. İşe başladığında on ikinci sırada. Küçük bir yatırım olarak da başlamıyor bunlar. Ee, dönüyorum. Sosyal ağlardan Facebook. Facebook sosyal ağ olarak başladığında onuncu sırada. Bu çok güvendiğimiz, kullandığımız, benim de kendi ürünüm olarak kullandığım iPad tablet olarak yolculuğuna çıktığında yirminci sırada. Maserati araba küçücük bir garajda çıkıyor. Apple'ın yolculuğu üç dört kafadar tarafından yapılıyor. Bakın lütfen ama lütfen harekete geçin. Bugün size yapamazsın diyenler yarın nasıl yaptın diye kapınızı çalacaklar. Lütfen ama lütfen E, mağazanın olsun da akademi tarafında yüklenen videoları izleyin. Sizin için verilen haftada birkaç kez olan eğitimlere katılın. Doğru tedarikçileri seçin. Bu illa biz olalım diye demiyorum. Bakın e, ben şu anda size aslında yapmış yapmaya çalıştığım şey şu. Evet bir tedarikçiyim. Evet ürünlerim var. Evet sizlerle tanışmak, temas etmek. Nihayetinde ben de ticaret yapıyorum. Ama buradaki size göstermeye çalıştığım projeksiyon çok farklı. Ne olur işte kendi ürünlerini satmak için bizi tablo gibi algılamayın. Evet baktığınızda ticareten öyle gibi ama burada birbirimize ayna ve ışık olmak durumundayız. Nasıl ayna ve ışık olmalıyız? Ben sizde bir farkındalığı uyandıracağım ki siz girip kendi sosyal ağlarınızda yoksa açacaksınız, paylaşacaksınız. X, Y, Z kişiler duyacak, onlar önerecek. Bugün ihtiyacı olmasa yarın olacak. Bir şekilde gelip sizin kapınızı çalacak. Eğer e-ticareti yapmak istiyorsanız, bu yola çıktıysanız, bu yerden bir kar modeli gözetmek istiyorsanız, ağınızı, network'ünüzü büyütmek istiyorsanız, yapmanız gereken şeylerin başında her şeyi bilmeyip bir şeyi bilmek, o bir şey hakkında her şeyi bilmek suretiyle kategoride belli ürünleri seçip yorumlarından, videolarından, mağaza yorumlarından, mağazanın dönüş hızından, yapmış olduğu kargodan ve bunun gibi süreçlerden zaten bunu algılarsınız. Bir karar verin. Yöneticilere de ya ben diyeyim ki kimse sizi bağlayan bağlantınız ya da mağazanın e, olsunun vermiş olduğu eğitimlerde ya ben tedarikçi olarak sadece şunlarla çalışmak istiyorum. Ki zaten e, platform size isterseniz bir kategoride sadece bir ürün satın diyor. İsterseniz de kırk bin ürünü satın diyor. Siz bu kadar kırk bin ürünün içerisinde kendinize dört beş tane ürün belirleyip kendi network'ünüze ben yapamam ben edemem diye bakın orayı da aşıyoruz. Yaparım, yapacağım. Bu kadar zaten içerik vesaire her şey üretilmiş. Sadece nasıl güneşin batışını, ayın çıkışını paylaşıyorsak verilen içerikleri paylaşacaksınız. Ürünleri bireysel olarak kendinizde tecrübe edeceksiniz. Etrafınıza önereceksiniz. Ürünle alakalı bir problem olduğunda firmanın, mağazanın olsunun, tedarikçinin yaklaşımı sizin bir sonraki R P T'niz yani geri dönüş siparişleriniz ve ürüne olan güven için çok önemli. Çünkü dünyanın en geçerli şeyi E, fısıltı gazetesidir. Birisi diyecek ki ben Ayşe'den bir şurup aldım MyGuard diye. O kadar iyi gelmişti ki bana, dur bir sorayım. Aa nereden aldın? Bak ben sana linkini atayım. Ayşe siz, e, sizle küsse bile Ayşe'den ürünü alan Fatma sizin linkinizi atar ya da ürünü paylaşır. Burada yarar fayda şeyi. Evrende bu iyilikler de döner dolaşır sizi bulur. Sadece ben nasipsizim, ben ne elime atsam olmuyor değil. Bakın hepimiz nasipliyiz. Sabah yuvasından çıkan kuşun, karıncanın rızkını veren Allah sizin de rızkınızı verir. Siz yeter ki gayret edin, emek gösterin, sarf edin, çabalayın, tedarikçilerden içerikler isteyin. Arka planda bizden o kadar çok fazla ben mağazama şunları şunları eklemek istiyorum, sertifika vesaire gönderin diyenler var ki. Ama bir grupta var ki yazmış olduğumuz paylaşımları okumuyor.
Ee, bir önceki paylaşımda şeker hastalarında kullanım nasıl diye yazılmış. Ben oturup dakikalarca sesli notla ya da metinle cevaplamışım. Ya bir paylaşılanlara bakın. Eğer beğenmediğiniz bir grupsa çıkın ama beğendiğiniz grupsa e, ne olur? Sadece geriye dönük böyle kaydırmak size zor gelmesin. Belli notlar alın. Ondan diyorum ben e, her şeyi bilmeyin, bir şey bilin. Ama o bir şey hakkında her şeyi bilin diye. Bugün MyGuard şurup özelinde yaşlılarda, çocuklarda, şeker hastalarda kullanım bilmiyorsanız, belli notlar almadıysanız ve bunu ezberlemediyseniz, her defasında size gelen soruda aynı soruyu yine yeniden pişirip soruyorsanız emin olun burada sorun bireysel olarak üzülerek söylüyorum sizde. Çünkü e, kurum hafızanızı, ürün hafızanızı oluşturmak zorundasınız. E-ticaret de yapıyorsanız, sanal bir dünya da olsa size destek hatlarıyla biz destek veriyor da olsak nihayetinde sizin belli başlı kodları, belli başlı ürünleri iyi algılamanız, kavramanız ve anlık cevaplarla dönebilmeniz lazım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sürçülisan varsa affola. Ama emin olun şu çekmiş olduğum on küsur dakikalık video bile sizin bundan sonraki ticaret hayatınız ve e-ticaret popülasyonunuzun büyümesi, kendi network'ünüzdeki algınızın ciddileştirilmesi noktasında, sizin disipline edilmeniz noktasında önem arz ediyor. Dikkate alırsınız, almazsınız. Ben dediğim gibi attım e, denize, balık bilmezse Haluk bilir diyerek sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.